Efendim merhabalar. Bir gün avcının biri tuzak kurarak bir serçe avlamıştı. Eline alır almaz serçe dile geldi ve bugüne kadar dedi, sığır ve koyunlar yedin, yediklerini düşünsene. Doymadın mı benim birkaç gramlık etime hevesleniyorsun? Onlar seni doyurmadıysa ben ne yapabilirim ki? Bırak beni. Avcı şaşırdı. Hem serçenin dile gelmesine hem de şimdiye kadar yediklerini. Serçe sürdürdü konuşmasını. Şayet bırakırsan sana 3 altın öğüt vereceğim. Bir lokma kuş etini mi tercih ediyorsun? Ömrün boyunca yararını göreceğin 3 öğüt mü? İyi düşün. Avcı düşündü ve kararını verdi. Kabul dedi. Seni bırakacağım. Neymiş bakalım bana vereceğin öğüt? Serçe, bir şartım var ama dedi. Avcı, bir de şart mı koyuyorsun bana diye sordu. Serçe kabul edersen deyince peki dedi avcı. Şartın neymiş bakalım? Öğüdün birini elindeyken vereceğim. İkincisini karşıki damın üzerinde, sonuncusunu ise ağaçta söyleyeceğim. Avcı bunu kabul etti. Serçe, birinci nasihatım olmayacak şeye söyleyenlere kim olursa olsun inanma. Avcı avucunu açtı, bıraktı onu. Pır diye uçarak karşıdaki evin damına kondu. Olmuş şeye üzülme dedi. Kaçırdığın fırsatların arkasından asla kederlenme. Yaşadığın anın kıymetini bil. Pişmanlıkla zamanı geçirme dedi ve ekledi. Karnımda paha biçilmez bir inci tanesi vardı benim. Ama kaçırdın onu, kısmetin değilmiş. Eyvah diye sızlayarak avcı, ben ne yaptım, neden seni bıraktım? Serçe, az önce söyledim ya sana, kaçırdığın şey için dövünmeyecek, pişmanlıkla vaktini geçirmeyeceksin. Ayrıca ilk öğüdüm neydi unuttun mu? Kim söylerse söylesin olmayacak şeye inanma. Avcının aklı başına gelmişti. Serçe kendisiyle alay ediyordu besbelli. Bir de dedi şu üçüncü nasihatını görelim. Serçe ağaçtaydı artık. Boş ver onu. İkisini tuttun mu ki üçüncüsünü bekliyorsun? Hadi bana eyvallah dedi ve uçup gitti. Avcı şaşkınlık içinde baka kaldı arkasından.